Ve arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.
Müze, müzenin
Annesi babasına benziyor.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet
Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük ailemizin değerli üyeleri, değerli yol arkadaşlar, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Anamur'u özledik. Anamur bizi özledi. Biz Anamur'u seviyoruz. Kalp kalbe karşıdır. Anamurluların da bizi sevdiğini, saydığını biliyoruz. Bizim vatandaşa dönük, vatandaşın derdine dönük çalışmalarımızda yanımızda olduğunu biliyoruz. Anamurlu hemşehrilerim haktan yanadır, hukuktan yanadır. Anamur emekçi bir kentimiz. Anamur okuma düzeyi, eğitim düzeyi yüksek bir kenttir. Anamur alın terini bilir, emeği bilir. Hak, hukuk, adaletten şaşmaz. Ama en önemlisi Mustafa Kemal'in yolundaştır. O nedenle Anamur'a çok saygı duyuyoruz. iki bin on dokuzda göreve geldik. Kolları sıvadık. Paramız yok, pulumuz yok, borcumuz çok. Mecliste çoğunluğumuz yok demedik. Bu görev bize verildi. Yoktan var edeceğiz. Çok daha güçlü olacağız. Hiç sızlanmayacağız. Bize yakışmaz. Hele hele Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapana hiç yakışmaz. Bu parti savaş meydanlarında kurulmuş bir partidir. Bu parti parayla kurulmadı. Bu parti Amerikan mandasını, İngiliz himayesini reddederek Anadolu'yla Avrupa'yı, Doğu'yu, Batı'yı, Kuzeyi, Güney'i, bugünün Anadolu topraklarındaki Türk milletini bir araya getirdi. Etnik yapısı ne olursa olsun, inanç grubu ne olursa olsun bir araya getirdi. İnançla getirdi. Sevgiyle getirdi, şevkle getirdi. Vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle getirdi. Önce, önce Kurtuluş'un Partisi oldu. Cumhuriyeti kurdu, kurumlarını kurdu, yasalarını yaptı, demokrasiyi getirdi, çok partili dönemi getirdi. Demokrasi kazandı. Türkiye demokrasiyle tanıştı. iki bin on dokuzda Büyükşehir'e yüzde otuz altı nokta yedi oy vermiş. Her yüz kişinin yaklaşık olarak otuz yedisi oy vermiş. beş yıl hizmet yapmışız. beş yıl hizmet yapmışız. Sadece büyükşehir olarak. Mevcut imkanlarımızı en iyi şekilde kullanmışız. Borçlanma, herhangi bir konuyu bir devlet dairesinden, bir bakanlıktan geçirme zorluğu yaşamışız. Siyasi operasyonlar yemişiz. Her türlü badireyi atlatmışız. Anamurlu'ya hizmet etmişiz. Ve beş yıl sonra kendimizi sormuşuz Anamurlu'ya. Bizi nasıl buluyorsunuz? Bir önceki seçimde her yüz kişiden otuz yedisi bizi desteklerken her yüz kişiden altmış kişinin altmış kişinin bizi desteklediğini görmüştük. Yani oyumuz yüzde otuz altı nokta yediden yüzde altmış seviyesine Anamurluların feraseti, vefası, hak bilmesi yüzünden yükselmiştir. Anamurlulara teşekkür ediyoruz. Buna layık olacağız. Buna layık olacağız. Uzun süredir başka partilerin yönettiği ilçe belediyesini de bize verdi. Anamur halkı buyurun, Büyükşehir'den memnunuz. İlçe belediyesini de siz yönetin dedi. Daha önce Büyükşehir vardı, yine var. Ama bir de şimdi ilçe belediyesi eğer yüzde altmışlar oy alınmışsa bize yakışan hem ilçe belediyesinin çalışmalarıyla hem büyükşehirin çalışmalarıyla bu oy oranı Anamur'da yüzde yetmişlere çıkarmak. Ama ondan önce Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Anamurluların bir görevi var. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara getirmek. Cumhuriyet Halk Partili bir Cumhurbaşkanı adayını Çankaya'ya Cumhurbaşkanı olarak gönderdik. Böyle bir misyonumuzu.
Köyü çok olan bölgeler yol ister. Ürününü pazara rahat getirsin. Şehir merkezlerinde temiz caddeler olsun. Anamur'da bu konuda çok başarılı çalışmalar yaptırmış. Merkezdeki caddeler Şanzelize'ye döndü. İskele Caddesi, yine bölgedeki tüm ana caddeler, grup yollarımız, köy yollarımız. Durmaksızın gece gündüz çalıştı. Kırsal mahallede suyu olsun ister. Kuraklığa rağmen vatandaşın susuz kalmasın diye tankerle su dahi taşıyor. En büyük arzumuz, en büyük isteğimiz, en büyük çabamız Otluca suyunu Anamur'a kavuşturmak. Burada İller Bankası marifetiyle bize sağlanacak kredi altı buçuk yıldır bekliyoruz. Hala bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. Avrupa'da yaklaşık olarak dört milyarın üzerinde bir kredi sağladı. Çok iyi. Ama bu finansı bize sağlayanlar sadece sahil şeridindeki bunu arıtmada kullanabilirsiniz diye bu krediyi veriyor. Yoksa bizi serbest bıraksalardı, şartsız bir kredi kullanımı olsaydı emin olun o paketin içerisine Otluca'yı koyacak. Ama merak etmeyin. Çalışan kazanır. Bizim yönetimimiz döneminde Otluca suyu Anamur'a akacak. Bunun için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Altyapı çalışmalarımız devam edecek. Bugüne kadar MESKİ tamamladığı devam eden çalışmaların parasal tutarı yedi yüz milyon lira. Bugüne kadar yaptık. Bu çalışmalar devam edecek. Suyu olmayan mahalleler, arızası olan, demode olmuş altyapılar hepsi değişecek. Bu çalışmaları sürdürecek. Yol yapı çalışmalarımız devam edecek. Bugüne kadar yaklaşık olarak kırk beş bin ton sıcak asfalt kullanmışız Anamur'a. Bu yıl sadece bu yıl on beş bin ton sıcak asfaltı hedefliyor arkadaşlar. Ve çalışmalarını da devam ettiriyor. Tarımsal destekler devam edecek. Sosyal politikalar, özellikle eğitim konusunda özel bireylerimizi, yaşanmış yurttaşlarımızı, bugüne kadar gerçekleşmiş olan projeler artarak devam edecek. Misafirhane uygulaması. Merkezde hastası olan Anamurlu kimseyi aramayacak. Alo yüz seksen beş arıyor. Çocuğum hasta, on gün şehir hastanesinde kalacağım diyor. Hemen misafirhanemizde yeri ayrılıyor. Aynı uygulamalar devam edecek. Anamurlu bize emanet. Fakirimiz, fukaramız, garip kurabamız, çiftçimiz bize emanet. Emek veren herkes bize emanet. Herkes bu devlet karşısında eşit yurttaşlar.
Sen AK Partilisin, sen C H P'lisin, M H P'lisin, İYİ Partilisin ayrımı yok. Devlet karşısında anayasal hakkımızdır. Hepiniz eşit yurttaşsınız. Keşke şimdi iktidar da anayasaya bağlı hizmetlerini yapsa, uygulamalarını yapsa, ayrım yapmasa, AK Partili olan bu tarafa, C H P'li olan da o tarafa demezse, bizim gibi Mersin Büyükşehir Belediyesi gibi, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler gibi, Mevlana gibi kim olursan ol gel diyebilsin. Anamur'da emekli evimiz ve okuma salonumuz açıldı. iki bin yirmi altı yılına girerken buraya bir temel atma törenine geleceğiz. Anamur'un kültür merkezi yok. Anamur'a bir kültür merkezi projesini tamamladık. iki bin yirmi altı yılında programı aldık. Buraya geleceğim. Hep beraber temelini atacağız. İçerisinde iki yüz elli kişilik çok amaçlı salon, tiyatro, konser, gösteri yapacağımız salon, fuaye, sergi salonu, kapalı otoparkı, kadın ve çocuk çalışmalarına yönelik dört adet eğitim atölyesi, kafeteryası vesaire. Çok güzel, çok muntazam bir kültür merkezini Anamur'a kavuşturacağız. Çok kısa bir süre içerisinde. Yine Anamur haliyle ilgili de bir kelam etmek istiyorum. Bizim yüz otuz dönümlük arsa, tahsis arsayı dağı yıktık. Bir çuval para harcadık. Hafriyatını yaptık. İnşaata başlayacağız. Çevre Bakanlığı yasa gereği bunu bize devretmesi gerekiyor ki biz hal inşaatına başlayalım. Yıllardır, sanıyorum iki yılı geçti. İmzayı bekliyoruz. Buradaki sivil toplum örgütleri, meslek odaları bunu, bu konuyu biliyor. Ankara'da bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Bunun AK Partilisi, M H P'lisi, C H P'lisi yok. Anamurlulara sesleniyor. Memleketinize sahip çıkın. Bakın orada bize tahsis edilmiş arsada hafriyat bitti. yüz milyon üzerinde sadece hafriyata para harcadık. Dağı devirdik. Çünkü burada düz arazi yok diye biz orayı tahsis ettiler. Araziyi kullanılır bir hale getirdik. Ama inatla, inatla bütün girişimlerimize rağmen bir türlü oranın devrini Büyükşehir Belediyesi'ne vermiyorlar. Hal inşaatına başlamıyoruz, başlayamıyoruz. Ben Anamur'a yeni bir sebze hali kazandırmak istiyorum. Önümün açılmasını, engelleri kaldırmasını istiyorum. Buraya bir garabet yapı yapılmıştı. Otogar.
Asgari yüzünden pahalı işler deriz ya. Gereksiz, gereksiz, gereksiz bir otogar nihayet. Oranın da bazı sorunları vardı. Mimarda değişiklikler vesaire bitirdik. Şimdi bütün birimlerimizi oraya taşıdık. O kadar büyük bir alan ki doldu doldu dolmuyor. Dershaneleri taşıdık, eskiyi taşıdık, belediye birimlerini taşıdık, taşıdık da taşıdık. O kadar geniş, o kadar gereksiz bir bina. Ama oraları değerlendiriyoruz. Şimdi merkezdeki otogarı da orada belirli bir bölümü imarda ayırıp bir butik otogar yapmak istiyorum. Anamur'a uygun bir büyüklükte. Yakın bir zaman içerisinde projesi çalışmalarını bitireceğiz. Her şey Anamur için. Her şey Mersin için. Her şey Türkiye için çalışmalarımız sıralıyor. Bizim en güçlü olmamız gereken dönem. Türkiye'yi ele geçirmek isteyenler şunu biliyor. Cumhuriyet Halk Partisi zapt edilirse Türkiye'yi de ele geçirmiş oluruz. Türkiye'yi de parçalamış oluruz. Türkiye'yi de yok etmiş oluruz. Bize yönelik saldırılar onun için. Cumhuriyet Halk Partili tarihi bir dönemdeyiz. Şu anda içinde bulunduğumuz görev çok tarihi bir görev. Anamur Belediye Başkanı bin kere aşar. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı yüz defa aşar. Her bir milletvekili yüzlerce defa aşar. Kişisel beklentileri milyon kez aşar. Herkes birbirine sahip çıkacak. Partimiz saldırı altında. İçimizdeki tartışmaları körüklemek istiyorlar. Medya gücünü kullanarak şu kadar bir kıvılcımı alev yap gösteriyorlar. Bir kilo dumanı bir kamyon duman haline getiriyorlar. Açın yandaş kanalları, hep Cumhuriyet Halk Partisi. Hep Cumhuriyet Halk Partisi içindeki tartışmalar. Olan olmayan, küçük olan olmayan ama büyük birer tartışma gibi anlatılıyor. Sakin olun. Başkanınız olarak sizden istediğimiz şu. Birbirimize sahip çıkalım. Herkes bizim gibi düşünmek zorunda değil. Ama gayrimekseri çoğunlukla bu şekilde düşünmek zorundayız. Bakın bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyon sabah. Emin olun hiç sürpriz değil. Hiç sürpriz değil.
Cumartesi günü Mansur Bey'le belediye başkanı arkadaşlarımızı ziyarete gittik. on belediye başkanımızın var. İki büyükşehir, İstanbul, Adana ve süremiz yettiği sürece akşama kadar sabah başla on belediye başkanımızla görüştük. Her biri ayrı ayrı. Çıktığımızda şunu söyledim, yine tekrar edeyim. Bir belediye başkanımız dedi ki ya başkanım dedi, biz dedi burada ne zaman çıkacağız diye bekliyoruz. Siz de dışarıda ne zaman içeri geleceksiniz diye endişe içerisindesiniz. Ha, Türkiye bu duruma gelmiş. Türkiye bu durumda. Bugün Ankara Belediyesi'ne yapılan operasyon sürpriz değil. Aylardır konuşuluyor. iki bin yirmi bir yirmi dört yılları arasında konserlerde yapılan harcamalarda kamu zararı oluşmuş. Sabah Mansur Bey'le de temas ettim. Bir açıklama da yaptı. Az önce gelirken okudum. Diyor ki biz bunu teftiş kuruluna verdik. Raporu aldık. Sonra mülkiye müfettişi geldi. O da rapor düzenledi. Hem bizim teftiş kurulu hem müfettişin düzenlediği raporda kamu zararı oluşturmamıştır yazıyor. Ama şimdi bunlar ihaleye fesat karıştırılmıştır diye bir iddiayla sanki büyük büyük yolsuzluklar yapılmış Ankara Belediyesi'nde on üç bürokratı gözaltına aldılar. Bunlar devam edebilir. Hiç endişeye kapılmayın. Şevkinizi sakın kırmayın. Bakın biz hizmet yapmaya devam ediyoruz. Önceden on beş saat çalışıyorsak şimdi on sekiz saat, yirmi saat. Vücut hayatta kaldığı sürece çalışıyoruz. Daha da fazla çalışacağız. İnadına daha fazla çalışacağız. Daha fazla anlatacağız. Halka gideceğiz. Hiçbir endişemiz yok. Hiçbir endişemiz yok. Şurada, şurada kursağımızdan, çoluğumuzun çocuğun kursağından bir haram lokma geçmemiştir. Onun için çalışmaya devam edeceğiz. Daha fazla çalışacağız. Daha fazla çalışacağız. Hiç endişeye kapılmayın. Hiç endişeye kapılmayın. Halk arkamızda. Halk endişe içinde. Düne kadar iktidara oy veren halk endişe içerisinde. Yahu diyor yeter. Bu korku bulutları dağılacak. Bunlar geçecek. Demokrasi tam anlamıyla kurum ve kurallarıyla oturmamış toplumlarda boğulur. Bunlar aşılır. Türkiye demokrasisi ne fırtınalar, ne karlar, ne soğuklar, ne boranlar atlattı. Her zaman aştı. Ama hep Cumhuriyet Halk Partisi vardı. bin dokuz yüz yirmi üçten beri var Cumhuriyet Halk Partisi. Ve ilelebet Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de var olmaya devam ediyor. Yine krizleri aşan biz olacağız.
Krizleri kavak ağacı gibi kısa ömürlü partiler yaratacak ama krizi çözen çınar ağacı Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Bundan yana hiçbir endişemiz yok. Arif Başkan'la bir dönemdir çalışıyoruz. Onun nezdinde tüm yönetim kurulu arkadaşlarımıza, Anamurlu partilerimize, bütün başkanlarımıza, bütün partilerimize teşekkür ederim. Ahde vefa göstermek istiyorsun. Şimdi bir kongre süreci oluyor. Her kim kazanırsa kazansın. Cumhuriyet Halk Partisi kimliği taşıyan, Cumhuriyet Halk Partisi ilkelerine bağlı olan, Cumhuriyet Halk Partiliği bilen, bu etiği taşıyan, partilerini sevgiyi, saygıyı bilen, ahde vefayı taşıyan herkes bizim kardeşimiz. Herkes bizim başımızın tacı. Kazanan arkadaşım kim olursa olsun şimdiden başarılar diliyorum. Biz başkanlarımızın yanındayız. Elinden tutarız. Tüm yönetim kurulu üyemiz, diğer birimlerimiz, üyelerimiz hep beraber bu yolu kardeşçe yürürüz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bugüne kadar sapmadık, bundan sonra da sapmayacağız. Bizim için esas olan yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Mustafa Kemal'in yolunda yürüyen.
Tüm Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partileri bulunduğu bir kurultay yaptık. Birlik ve beraberlik içinde kenetlendiğimiz zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiç kimsenin hiçbir şey yapamayacağını bir kez daha Ankara'dan hafta sonu gösterdik. Değerli partilerimiz, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayımız ve birçok belediye başkanımız, yol arkadaşlarımız bir yargı operasyonuyla bugün cezaevinde siyasi tutsak halindeler. Partimize bu saldırı neden yapılıyor? Çünkü iktidar arkasındaki halk desteğini ve halk güvenini kaybetti. Artık partisini büyütemiyor. Artık partisini büyütemiyor. Devletin yerine geçen, devlet gibi çalışan belediye başkanlarımızı hedef alıyor. Çünkü belediye başkanlarımız bir Cumhuriyet Halk Partili belediyecilik modeli yarattı. Belediye başkanlarımıza dışarıda olsunlar, içeride olsunlar sahip çıkacağız. Birbirimize sahip çıkacağız, kenetleneceğiz ve daha çok çalışacağız. Belediye başkanlarımız çalışacak, biz hizmeti anlatacağız. Genel merkezimiz çalışacak, sokakta olacağız ve en yakındaki seçimlerde, genel seçimlerde bu partiyi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini hep beraber iktidar yapacağız.